İyi, Türkiye'm gelişiyor o zaman.
İnsanlar para yok diyor. Altlarında son model arabalar.
Ama herkeste para var. Olmayan da zaten yok. Olan da var.
Sen beni kandırıyorsun, ben seni kandırıyorum.
2024'te 1 milyon 238 bin 509 sıfır otomobil satışıyla tüm zamanların rekoru kırıldı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin aracınız var mı?
Aracım yok. <laughs> Türkiye'de mi? İyi, Türkiye'm gelişiyor o zaman. Güzel. Güzel bir şey yani. Hani başka ülkelere bakış, kendi ürettiğimiz şeyle gelişiyoruz demek ki. Güzel yani. Arabam yok da almayı da düşünüyorum inşallah. Hayat böyle. <laughs>
Vallahi o konuda ne düşüneceğimi, ne cevap vereceğimi bilmiyorum. Çünkü insanlar para yok diyor. Altlarında son model arabalar, gezmeler. Yani paran yoksa o arabaya nasıl binebiliyorsun, nasıl mazotunu alabiliyorsun, nasıl yetiştiriyorsun bilmiyorum. Maalesef alamıyoruz. Çünkü enflasyon o kadar yükseldi ki ne? Dış devletlere bakıyoruz. Bir yiyecek içecek reyonuna giriyorsun. Burada nasıl diyeyim sana, bir kilo domates alamıyoruz ya. Ay sonunu getirmeye çaba gösteriyoruz. O kadar. Mesela eşim çok şükür pompa operatörü, maaşımız güzel. Gel gelelim ev kirasıydı, doğalgazdı, elektrikti, evin ihtiyacıydı. Ucu ucuna getiremiyoruz. Ha, o yüzden de alamıyoruz. <laughs> Birikim bile yapamıyoruz, düşünün artık. Okuyan çocuğumuz var, onların ihtiyacı. Kendi ihtiyaçlarımızı artık es geçtik. Çocuklara yöneldik, ona bile yetişemiyoruz. Allah yardımcımız olsun.
Demek ki paraları var, alıyorlar. Ne diyebiliriz ki yani? Bizim de paramız olsa biz de alırdık. Yok, aracım yok benim. Daha evveliyatında vardı ama sattım arabamı. Ya şimdi parası olan alıyor. Enflasyonla alakalı değil. Şimdi millet param yok diyor ama kimse benden para istemesin diye param yok diyor. Ama herkeste para var. Olmayan da zaten yok.
Rekor ne? Ya tamam, bu herkeste para var mı ki? Şimdi ben sana şunu diyeyim. Şurada araba geçiyor. Ya hele git o araba almış ama borcu var mı, harcı var mı, neyini aldı, neyini onu düşünmüyorlar.
Araba satışlarındaki ikinci ellerin yüksek fiyatının olmasını bağlıyorum. Yüksek fiyat çekiyorlardı. Çünkü ben de yeni 2024 model araç aldım. Sebebi de ikinci elin daha yüksek fiyatlı olmasıydı. Hani parası olan için bir avantaj gibiydi. Bence tercih budur.
Sadece zengin çevrelerine faydası olan bir durum yani. Fakire, fukaraya hiçbir faydası yok. Türkiye bütçesine bir geliri yok. Yolların, efendime söyleyeyim bazı şeylerin ekonomik şeklinde sıkıntıları var yani. Türkiye'nin artık arabaya ihtiyacı yok ki. İster yerli yapım, ister yabancı yapım yani Türkiye'nin arabaya hiç ihtiyacı yok. Onun için bence yani lüzumsuz. Türkiye'nin bazı değil mi ekonomideki daha güçlü adımlar atmasına ihtiyacı var. Yani bu arabayla olacak iş değil yani. İnsanların nefes alacak var, aracım vardı, ben çocuklarıma verdim. Bir daha da araç almadım yani. En güzeli değil mi? Yoksa hiç gidişatın durumu iyi değil yani.
Türkiye'de hayat şartları çok zorlaştı. Onun için yani herkesin değil, her ailede belki 3-4 tane arabası olan insanlar var ama hiç bunlara gerek yok. Bence lüzumsuz bir şey yani. İlerleme değil mi?
Düşünecek bir şey yok. Benim aracım olmadığı için Allah satı pazarı versin. Başka bir şey demiyorum. Bugün marketlere bakıyorum, şeylere bakıyorum. Millet acım diyor. Ama geride kalmıyor. Düzelmeyecek diye bir şey yok yani. Ha bu siz diyeceksiniz ki işte her şey pahalı. Tamam pahalı. Bugün bir yağ 300'e 300 küsür lira, 400 lira de. Bunu yapan kim? Sen beni kandırıyorsun, ben seni kandırıyorum. Devletin alakası yok. Ha, devletin burada acizliği ne? Denetim yok.
Aracım var ama yani şu zamanda bu araç çok büyük bir külfiyet. Şimdi şöyle bir şey oldu. Olanınki daha çok oldu. Olmayanınki maalesef olmadı. Yani en yakın zamanda ben aracı satmayı düşünüyorum. Çünkü artık sigortasıdır, muayenesidir, vergisidir, algısıdır. İş içine çıkamıyoruz. Ama bu kadar araç satışı nasıl oluyor ben de onu anlamıyorum. Yani büyük bir dengesizlik var ülkemizde maalesef.